Bugün Fransa Oyonnax'ta Pizza Baguette'e konuk olduk. Yanımızda Belgin Hanım var, işletme sahibimiz. Nasılsınız Belgin Hanım? Öncelikle hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Öncelikle sizleri tanıyalım.
Ben Belgin Doğan. Oyonnax şehrinde oturmaktayım. İki tane kızım var. Bir tane kızım sinema okuyor, bir tane kızım moda. Ee, şu anda pizza bageti çalıştırıyoruz. Yani kapalı pide çeşitlerimiz var. Kapalı pideyi yapıyoruz. Ee, Bafra'nın meşhur pidesini biz değişik çeşitlerle yapmaya başladık.
Peki kaç senedir bu sektördesiniz?
on sekiz senedir bu sektördeyiz. on sekiz senedir yapıyoruz.
Çok çok güzel. Peki e, ürünlerimiz, ürün çeşitliliğimiz neler?
Ürün çeşitlerimiz, çok çeşitlerimiz var. Tavuklu yapıyoruz, sucuklu, salamlı, peynirli, kıymalı, kebaplı. Yani keçi peynirinden yapıyoruz, ballı. En çok sattığımız balla keçi peynirini karışık yapıyoruz. En çok tutulan, Fransızların en çok sevdiği değişik çeşitler.
Peki e, sizi diğer pizzacılardan ayıran nedir?
Bizi diğer pizzacılardan ayıran hem uygun fiyatlarımız çok uygun, bir de kapalı pidelerimiz. Yani Oyonnax ve Fransa'da kapalı pide ilk defa burada yapıyoruz.
Çok güzel. Peki hangi saat aralıklarında hizmet ver?
Hangi saat aralıklarda? Öğlen saat on bir buçukta açıyoruz. ikide kapatıyoruz. Tekrar altıda açıp gece birde kapatıyoruz.
Paket servisimiz hangi bölgelere?
Paket servisimiz var. Buradan diyebilirim ki bir saatlik yola kadar gönderebiliyoruz.
Peki e, ürünlerimizi neye göre temin ediyoruz?
Çeşitimize göre günlük taze çeşitlerimiz var. Günlük kullanıyoruz. Her şeyimizi taze, günlük.
Çok güzel. E, peki buradan sizi izleyenlere e, ne söylemek istersiniz?
İzleyenlere herkesi beklerim. Oyonnax şehrinde Pizza Baguette'e yani beklerim.
Teşekkür ediyoruz. Bizleri ağırladığınız için tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler bizi tercih ettiğiniz için. Allah razı olsun.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Mersi.
E, şimdi sözü bir sonraki başarılı firmaya bırakalım.